Size bugün Varşova'nın göbeğinde, merkezde metro basket potaları yapmışlar. Burada sıcak köfteler yapıyorlar. Başlamış dönüyor. İnsanlar sırada bekliyor. Herkes dolaba binmeye çalışıyor. Bijuteriler var. Yiyecekler var. Kamera da var.
Bal var, pekmez var. Burada da şekerler var. Bujiteri var karşıda. Yeni yıl için süs eşyaları var. O burası ışıl ışıl. İzlemeye devam edin sonuna kadar. Ee, çok değişik şeyler göreceksiniz. Yani bunların hepsini bir arada bulmak imkansız. Normalde her biri farklı yerlerde dükkanları var ama şu an burada hepsi bir arada. O peynirlere bak. Burada da hamur açma makineleri var. Şekle şekle göre hamur açmak için. Çoraplar var, eldivenler var. Burası da açılıyor daha. O burada da güzel şeyler var. Bal var. Bira içme yeri var burada. Burada farklı bir şekerleme. Burada adam kamerasını ayarlıyor. Burada et. Mięso dedikleri et satıyorlar. Burada da sıcak şarap var. Burada da patates kızartması yapıyorlar. Burada sıcak çorba. Sıcak etler, sıcak burgerler var. Burada sosis, çay var.
Tędy?
Güzel şeyler yapmışlar. Burada da sıcak sıcak içip devam ediyor insanlar, eğleniyor, keyfi yerinde. O pizza açmayı yapmışlar.
Napisał, że jego tata
Siądę.
Çocuklar için atlı dönme dolaplar yapmışlar. Burada da fotoğraf çekilmek için güzel yer yapmışlar. Burada da helva çeşitleri yapmışlar. O dönme dolap. Bijuteri burada da var. Burada da yeni yılla ilgili etkinlik. Burada da hakiki ballar var. Dönme dolap çok güzel. Burada da bira içme yeri yapmışlar. Bu burasını çözemedim ne olduğunu. Burada da top oyunu bir şeyler yapmışlar. Lambalar, et, kurutulmuş etler, şeker, eldiven, şapkalar, yine şekerlemeler. Vay vay vay. Çoraplar çok güzelmiş. Çoraplar muhteşem. Bu da ayıcıklar. Kadınlar için. Burada omlet yapıyorlar. Bildiğimiz melemen. Burada da foto modeller fotoğraf çekiliyor. Ekmek arası bir şeyler. Yine bujiteri. O büyük ayıcıklar. Burada da küçük ayıcıklar. Burada da fotoğraf çekilme yeri. Hem ayı satıyorlar. Burada da çözemedim çikolata yeri.
Burası ye yeme içme mekanı. Burada yiyip içip devam ediyorlar. Yine bir, bir satış yerine geldim. Switch. Çocuklar için.
Oh, I can't wait to see those faces. Driving home for Christmas.
Güzel şeyler varmış. Oradan giriyorum, çıkıyorum, oradan giriyorum. Her yer farklı. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Görmek istediğiniz her şeyi filme aldım genelde. Koordinatörün evi burası.
Człowieku, tak. My zamknięci, nie możemy stąd wyjść.
Ozdoby świąteczne.